Bir süredir bazı videolarda şapka takmak durumundayım. Çünkü saçlarım bağımsızlığını ilan etmiş durumda. Yani saçlarıma söz geçiremediğim günlerde mecburen şapka takarak video çekiyorum ki diğer videolardan şeyi de görebilirsiniz yani. Söz geçirebildiğim günlerde neye benzediğini de görebilirsiniz. Bunun sebebi benim bir berberim yok. Şimdi size onun hikayesini anlatacağım. Buraya yaklaşık 5 sene kadar önce taşındık. Ondan önce Kayışdağ'ında oturuyordum. Orada işte gittiğim bir berber vardı. Ama buraya taşındıktan sonra artık yani her saç tıraşında da kalkıp Kayışdağ'ına gidecek halim yok ki. Oradaki berberden de öyle yani ekstra memnun falan değildim. Şimdi buraya taşınınca haliyle yeni bir berber aramaya başladım ama bu yakınlardaki berberler genelde birazcık daha ciks yerler. Yani bir şey vardır. Böyle mahalle arası berber vardır ya, şeyden falan tanırsınız. Kapının önüne askılık koyarlar, havlu kuruturlar falan. Böyle dışarıdan gelip geçene tıt tıt yavşak falan diye böyle hani mahalle eşrafına laf atarlar. Bir de böyle biraz daha ciks, biraz daha afili geçinen yerler vardır. Böyle özel tabela yaptırmıştır, kendi ismiyle marka olmaya çalışmıştır. Saç tasarımı falan der. Yani bak adam saçı kesmiyor, adam saçı tasarlıyor. Düşün içeride nasıl sokacak sana. Benim de yani bir ortalama Türk erkeğine göre yeteri kadar ortalama Türk erkeğinin üstünde bir berber tecrübem olduğunu düşünüyorum. Yani bir şey değilim. Bir berber gurmesi değilim. Tamam, yani bir Vedat Milor gibi gidip de bu şeyi şu çayırda yetiştirmişler, şu otu yedirmişler diyecek bir uzmanlığım yok berber konusunda. Ama yani ortalama Türk erkeğinin berber sadakati gerçeğini de göz önünde bulundurduğunuz zaman hani ortalamanın üstünde sayıda farklı berber gördüm. Yani şey de bile gördüm ya. 17 günlük bedelli askerliğimde bile berber gördüm ben. Onun da hikayesini anlatayım şimdi size. Şeye gittim. Kışlaya gittim. Tıraş mıraş olmadan gittim ben. Yani şey düşünüyordum. İçeride nasılsa berber vardır dedim. Şimdi ben saçımı tıraş ettirip gideceğim. Orada bir şeyi beğenmeyecekler. Zaten baştan kendi bildikleri gibi yapacaklar. E hiç uğraşmayayım dedim. Yani gideyim nasıl istiyorlarsa, nasıl keseceklerse kessinler öyle dedim. Hani iki iş olmasın diye. Öyle gittim. Sabah da ilk giden bendim. Beni bir yerde girişte oturttular. Sen burada bekle dediler. Yavaş yavaş insanlar geliyor işte. Geliyorlar, onlar da benimle birlikte beklemeye başlıyorlar falan filan. Abi baktım herkes yalnız kestirip gelmiş. Bir tek saçlı benim. Şimdi orada da şöyle bir şey var. Hani insanlar geldi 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 geldi. Biz belli bir sayıya ulaştık. Bizi topluca aldılar, bir yerden bir yere götürdüler. Orada ilk gün zaten şöyle geçiyor. Yani bir sıra oluyorsun. Bir yere gidiyorsun. Orada bekliyorsun. Sonra başka bir yere gidiyorsun. Orada bekliyorsun. Sonra başka bir yere gidiyorsun. Orada bekliyorsun falan. İlk gün biraz böyle geçiyor.
İşte biz elimizde valizlerle gittik. Önce bir şey oldu. Elimize bir form bir şey verdiler galiba. Tam da ne olduğunu sırasını falan hatırlamıyorum. O biraz bekliyorsun. Oradan gidiyorsun, sana şey veriyorlar. İşte boyuna göre şeyine göre kamuflaj ve bot veriyorlar. Onları alıyorsun. Oradan başka bir yere gidiyorsun. Orada başka bir şey bekliyorsun. Orada bir daha gidiyorsun. Tamam, bu saatten sonra sivil gezmek yok. Çıkartın üstünüzü. Kamuflajı giyin. Kamuflajla devam edeceğiz bundan sonra diyorlar. Tamam, bir sivil üstümü çıkarttım. Kamuflajı giydim. İşte bir elimde valiz, bir elimde şeyler falan filan. Oradan aldılar, başka bir yere götürdüler. Dediler ki valizler burada bırakılacak ve şey kilitli olacak burası. Bir hafta bu valiz odasına erişim yok. Yanınıza sadece bir tane spor çantası alabilirsiniz. İşte size bir hafta yetecek kadar kişisel bakım, çamaşır, kıyafet neyse alın bunları yanınıza, valizi bırakıyorsunuz dediler. Hadi işte şeyleri bıraktım. Oradan birkaç kıyafet aldım, çamaşır aldım. Ne bileyim işte kişisel bakım şeylerini aldım falan filan. Oradan tekrar gidiyoruz başka bir yere. Formlar dolduruluyor. Orada kalem bekliyorsun, bir şey oluyor falan filan. Tekrar gidiyoruz gidiyoruz. Böyle geçti. Bir noktada ben birazcık göze batmaya başladım. Çünkü herkes tıraşlı, ben değilim. Beni böyle bir kenara ayırdılar. İşte şeyler. Sen bu kenarda bir dur bakayım falan dediler. İşte soruyorlar niye böyle, anlatıyorum anlatıyorum. Tamam, böyle olmaz dediler. Hani berber yokmuş, biz pazar günü gitmiştik. Ama en azından şu sakalı keseceksin dediler. Beni bir yerde bekletiyorlar. Neyi bekliyordum hatırlamıyorum. Orada bir tuvalet vardı. Onun kilidi mi açılacaktı? Bir şey mi gelecekti? Hatırlamıyorum. Bir yerde bekle dediler. Biraz sonra tıraş olacaksın burada. Böyle gezme ortalıkta dediler. Tesadüfe bakın ki benim gittiğim kışla Kor General'in kışlasıymış. Yani adamın şeyi orasıymış. Asıl ofisi mi diyeyim artık. Asıl merkezi şeyi orasıymış. Abi ben koridorda bekliyorum. O işte subayların falan olduğu şey binadayız. Ben koridorda bekliyorum. Yanımda bir tane çavuş var. Çavuş zaten sinirli. Ben saç sakal karışık geldim diye. Ve koridorun başından böyle bir kor general belirdi, tamam mı? Geliyor yani, böyle bir şey geliyor sana doğru. Ve çavuştaki şeyi görebiliyorum ben. Bir yandan herif altına sıçıyor. Beni görecek kor general, laf edecek, onu azarlayacak diye. Bir yandan altına sıçıyor ki haklı. Çünkü ben şeyi gördüm hani, kor general tamam, yarbay gördüm bir tane. Tamam, bir korgeneral olmasa da tabii ki o da üst rütbeli bir şey ama hani şeyi görüyorsun böyle, bir iki rütbe üstünün bile altını nasıl azarladığını, nasıl bağırdığını falan gördüğün için herif korgeneralle arasında o kadar fark var ki korkuyor herif haliyle yani şey yapacak diye. O bir tane yarbay gördüm. Ağzına sıçtı yani şeyin, çavuşun. Hakikaten herkesin içinde böyle bütün o acemi erlerin içinde ağzına sıçtı yani çavuşun. Onları falan gördüm. Ya gerçi sonradan gördüm onları da. Şimdi haklı olarak çavuş bir yandan korkuyor, bir yandan da bana bakıyor böyle, senin yaptığın yapacağın, korgeneral gitsin ben sana gösteririm falan diye. Bir yandan da beni kesiyor böyle. Ama şeyi, Sahneyi de böyle kafanızda canlandırmanızı istiyorum, tamam mı? Karşı taraftan Korgeneral geliyor. Öteki tarafta da ben varım. Ben kamuflaj içindeyim. Saç sakal falan uzun karışık. Elimde de spor çanta var. Yani şey gibi bir tip var. Korgeneral geliyor. Karşısında da şey var. Che Guevara'yı 11-12 halı sahaya çağırmışlar gibi bir karakter var, tamam mı? Böyle absürt tezat bir şey. Geldi Korgeneral ki yani şu hikayedeki en aklı başında karakter de Korgeneral yani. Tamam mı? Hiç bağırmadı çağırmadı herif. Normal olarak yani. Sadece sordu yani hani niye böyle dedi. Ben de anlattım, böyle böyle dedim. Yani tamam kes işte tıraş ol dedi, gitti adam. Ne olacaktı zaten yani, tamam olması gereken de buydu. Neyse, berber yokmuş işte o gün, sakalı kestim. Ertesi günde beni berbere götürdüler. Bir güzel tıraş ettiler. Dolayısıyla yani bu 17 günlük macerada bile bir berber görebilmiş birisi olarak ortalama Türk erkeğine göre daha fazla berber gördüğümü düşünüyorum. Bu kadar çok berber görmek bana iki tane şey öğretti. Birincisi ben çok tipsiz bir herifim. Yani çünkü bu kadar çok berber yanılıyor olamaz ya. Bu kadar çok berber işini bilmiyor olamaz. Hepsinin sonucunda ortaya patates gibi bir sonuç çıktığına göre demek ki bende bir sıkıntı var. Olmayacak bu iş belli ki. O yüzden tamam dedim. İkincisi de bu berberler abi ya bir tane tıraş biliyorlar sadece ya da sen kapıdan girdiğinde böyle seni şöyle bir kesiyor. Dur size doğru yapayım, niye öyle şey yapayım? Seni şöyle bir kesiyor. Buna bu tıraş olur diye kafasında fixliyor onu, tamam mı? Sonra sen ne anlatırsan anlat, herif gene bildiğini okuyor. Yani gidiyorsun berbere, tamam mı? Kapıda şey var. Kapıda Brad Pitt'in resmi var. Ama Brad Pitt'in şey zamanları bu. Fight Club zamanları, böyle saçlar bir jöleli möleli şekilli falan. Onlar var. Hani zannediyorsun adam öyle bir şey yapacak sana ya da öyle bir şey yapabilme kapasitesi var zannediyorsun. Gidiyorsun, gene o kendi bildiğini okuyor. Sen sabaha kadar anlat, o gene kendi bildiğini okuyor. Şimdi ben bu iki tecrübeye sahip olduğum için hiç dedim boşu boşuna şey yapmayayım. Pahalı mekanlara gitmeyeyim. Çünkü sonuç değişmeyecek. Yani ben ucuzuna da gitsem aynı şey oluyor. Pahalısına da gitsem aynı şey oluyor. Bari dedim param cebimde kalsın. Bu nispeten daha cix berberleri, özür dilerim, berber, kuaför ve saç tasarımcılarını değil, daha standart bir tecrübe aramak aracılığıyla bayağı bir gezdim. Ama bayağı bir gezdim. Yani böyle evden yürümeyle 20-25 dakikalık mesafeye kadar falan açıldım yani. Bir tane buldum. Bayağı da büyük bir yer işte, ya büyük bir yer dedim hani geniş bir mekan anlamında, bir 3 tane falan koltuk var işte, 2 tane berber var. Şöyle bir kapıdan baktım, çok açmadı içerisi beni ya. İçerideki adamların tavırları işte böyle yavrum canım naberli falanlı konuşmaları çok hoşuma gitmedi. Hemen yanında bir tane daha çok küçük bir berber dükkanı vardı. O da hani işte ben diyeyim 6 metrekare, siz deyin 8 metrekare bir yer. Böyle bir tane koltuk var zaten.
Berber de yaşlı bir amca. Böyle işte 60'larını falan geçmiş. Şeyde efendi de bir adam. Anladığım kadarıyla böyle eski İstanbullulardan da birazcık. Birazcık şey muhabbeti seviyor. Ha, o kadar olur artık. O kadar olur artık. Ama iyi bir adamdı yani, ben de memnun kalmıştım. Düzenli olarak oraya gidiyordum. Dedim ben tamam, ben berberimi buldum dedim. Oraya gidiyordum devamlı. Bir gün yine evden çıktım. Ben saç tıraşı olayım niyetiyle. Gittim baktım bizim berber kapatmış. Ama şey hani böyle bayramda memlekete gittim değil. Baya herif şeyi sökmüş ya, koltuğu sökmüş oradan. Belli ki geri gelmeyecek. Dedim şimdi zaten o kadar berber aradım bulamadım. Bugün de tıraş niyetiyle çıkmışım. Akşam da olmuş saat 7. Kışın işte havada karanlık. Dedim hani şu yan tarafta tıraşımı olayım döneyim. Çok uzatmayayım bu meseleyi dedim. Girdim tıraşımı oldum çıktım. Üstünden bunun 7-8 ay geçti. Benim yine bir tıraş olma vaktim geldi. Ya dedim hani çok sevmemiştim ilk şey yaptığımda ama hani geçen gittim bir şey de olmadı. Uğraşmayayım dedim yine berber aramakla. Gideyim aynı yere. Gittim oturdum. Şeye geçtim, sıraya geçtim. Ya şey muhabbetini hiç sevmiyorum ya. Böyle hani telefonu alma, verme, arama, abi yarım saate geliyorum, bana bir şey ayarla, benim sıramı randevu alayım, benim sıramı tut falan, bu muhabbetleri hiç sevmediğim için ben böyle pat diye gitmeyi seviyorum. Gerekirse de yarım saat 40 dakika oturur beklerim, neyse. Oturdum bekledim. Sıra geldi bana. Adam aldı beni. Ben seni hatırladım dedi. Sen birkaç ay önce daha gelmiştin, abime tıraş olmuştun dedi. Tamam mı? Bu ikisi meğer abi kardeşmiş. Bak benim orada kıllanmam lazımdı, tamam mı? Lan bir kere geldim ben size daha önce. O da yani 6 ay önce mi 8 ay önce mi? Sen nereden hatırlıyorsun beni? Bir de sen de tıraş etmemişsin. Orada bir kıllanmam lazımdı zaten. Ben saftirik olduğum için şey zannediyorum meseleyi. Hani böyle mesleki bir özellik zannediyorum. Hani işte berber ol ya, bir yandan aklıma çok yatmıyor. Yani düşünsene berbersin. Devamlı farklı farklı bir sürü insanla muhatap oluyorsun. Bir yerden sonra bunları hatırlayamazsın artık. Ben mesela şeyde ilk asistanlığa başladığım zaman çok daha tanıyordum yani öğrencilerin işte hepsinin yüzünü de biliyordum, ismini de biliyordum, kişisel bir muhabbetimiz de vardı. E şimdi hoca oldum. Aradan baya baya yıllar geçti. Artık hani 2-3 kişinin adını ya hatırlıyorum ya hatırlamıyorum artık. Yani o kadar çok öğrenci gördüm ki doygunluğa ulaştı yani hafıza, böyle yeni isimleri hatırlamakta çok zorlanıyorum. Ha şeyin de etkisi var tabii. Eskiden asistanken laboratuvarda ödevlerde falan böyle geliyorlardı, soru soruyorlardı ya da ben onlara soru soruyordum. Daha böyle bir birebir muhabbetimiz oluyordu en azından. E şimdi hoca olunca çıkıyorum ders anlatıyorum. Çoğu zaten böyle şey yapmıyor yani, derse bir katılım göstermiyor. Adam soru sormuyor. Soru sorunca cevap vermiyor, bir şey vermiyor. Ben ne ara bununla etkileşime gireceğim de adını öğreneceğim de bir de onu hatırlayacağım da, onun da etkisi var bir yandan ama ha ne bileyim işte bir şey oldu. Kaç sene olmuş? 14 sene olmuş. Artık çok zorlanıyorum şeyde.
Yeni insanların şeylerini hatırlamakta falan filan. O yüzden bir yandan şaşırdım. Hani nasıl hatırlayabiliyorsun beni diye. Bir taraftan da bunun böyle mesleki bir şey olduğunu falan zannettim. Hani acaba böyle bir meslek yaptığın zaman bu doğal olarak gelişen bir yetenek mi falan filan dedim ki. Biz bak bazı mesleklere çok şeyden bakıyoruz. Kendi perspektifimizden bakıyoruz. Onu da fark ettim. Yani atıyorum sıradan bir insanın berber tecrübesi nedir? Ya da taksici tecrübesi nedir? Gidersin, oturursun koltuğa ya da binersin taksiye. Taksici yarım saat senin kafanı ütüler ve sonra sen yoluna bakarsın. Şimdi normal bir müşteri açısından tamam, bu hoş olmasa da kabul edilebilir bir tecrübe değil mi? Gidiyorsun, orada zoraki bir muhabbet ediyorsun, yarım saat taksiciyle çıkıyorsun. Ama sen bunu bir de taksicinin perspektifinden düşünsene. Günde 10 saat 12 saat çalışıyor adam. Kaç tane müşteri alıyor ve hepsiyle muhabbet ediyor herif. Muhabbet de yani ya futbol ya siyaset zaten. Bak böyle düşündüğün zaman bu normal bir şey değil. Bir insanın günde 12 saat aynı siyaset konularını, günde 12 saat aynı futbol konularını tekrar tekrar konuşması abi bu makul bir şey değil. Bu çok değişik bir kafa olması lazım yani berberliğin, taksiciliğin falan. Şimdi biraz da onları düşündüğüm için hani dedim belki bu berberlik yapınca doğal olarak gelişen bir şeydir, yetenektir dedim. Çok takılmadım. Ondan sonra herif başladı işte kesmeye. Bir yandan da muhabbet ediyor. Bak diyor, sen ne güzel diyor. Efendi gibi geldin diyor. Orada oturdun, sıranı bekledin diyor. Geçen gün buraya başka bir genç gelmişti diyor. Onun da böyle saçları şeydi, bilmem neydi falan diyor. Yarım saat bekledi bekledi. Ondan sonra siz dedi benim hakkımı yiyorsunuz dedi. Benden sonra gelenleri benden önce aldınız dedi. Şikayet etti gitti dedi. Bir de dedi Google yorumlara yorum yazmış dedi. Bir yıldız vermiş falan dedi. Ben şimdi bir yandan dinliyorum. Abi anlattığın kadarıyla genç haklı. Yani adamdan sonra geleni önce alırsan adam isyan eder gider tabii yani, tamam mı? Sen bunu bana niye anlatıyorsun şimdi? Anlatıyor anlatıyor ama ben de diyor ona işte bir cevap verdim diyor. Öyle bir şey yaptım ki falan diyor. İşte orada ikinci hatayı yaptım. Bir şey oldu yani, ne olmuş olabilir ki lan dedim. Yani bu muhteşem karşıdakini mat eden bu zeka fışkıran cevap ne olabilir ki? Neymiş bu mesele falan diye bir merak ediyorum. Neydi dedim şey. Telefonu çıkarttım ve hani neymiş aratayım bir okuyayım dedim ve telefonu çıkarttığım an aslında yaptığım hatayı fark ettim. Lan dedim, ilgi göstermeyecektin konuya dedim. Şimdi adam senin muhabbet etmek istediğini zannedip daha çok konuşacak. Neyse iş işten geçti. Arattım baktım. Adamın yazdığı şeyi okudum. Gencin yazdığı şeyi okudum. Berberin verdiği cevabı okudum ve o da büyük bir hayal kırıklığı. Yani cevap da şey böyle: Ben seni hatırladım. Kıps. Daha şey olman lazım. Kıps. Sen şey değilsin. Kıps. Böyle şeyli var ya, böyle belli bir yaşın üstünde göz kırpan emojiyle normal söylediği cümleyi böyle sanki çok acayip karşıdakini göt etmiş gibi bir tavırla söyleyen bir şey var ya. Aynen öyle bir cevap.
Abi hiçbir şey söylememişsin ama süper bir şey söylemişsin gibi takılıyorsun falan filan. Ayrı bir fecaat. Neyse abi, adam işte muhabbete devam etti falan filan, anlatıyor. Biz diyor işte kaç yıllık berberlik yapıyoruz diyor. Önemli olan insan diyor işinde iyi olacak diyor. Benim için diyor önemli olan sen buradan çıktığın zaman saçından memnun musun falan filan diyor ki tamam yani şimdi şey baktığın zaman, yüzeysel baktığın zaman yanlış bir şey söylemiyor adam. Yani berbersen berberliği iyi yapacaksın. Adam bunu savunuyor. Tamam, burada bir problem yok. Anlatıyor anlatıyor. Ondan sonra şey geldi, bu zehirli ok geldi, tamam mı? Bak dedi, bir şey söyleyeceğim şimdi sana, belki çok tuhaf gelecek ama dedi. Ki bu şey şu demektir. Şimdi belki size tuhaf gelecek bir şey söyleyeceğim demek. Ben az sonra söyleyeceğim şeyin ne kadar boktan ve saçma şey oldu, saçma değil, ne kadar boktan ve kabul edilemez bir şey olduğunun farkındayım. Ama farkında olduğunu bil. Hani o kadar da manyak değilim. Az manyağım gibi bir şey demek bu, tamam mı? Ondan sonra abi bak, saçımı kesiyor bir yandan. Eğildi kulağıma şey dedi. Şu an senin saçını keserken zevk alıyorum dedi, tamam mı? Abi <laughs> buramda makas var, ben böyleyim. Lan bir yandan bir yandan olay çıkartsam mı çıkartmasam mı onu düşünüyorum. Bir yandan şeyi bırakmaya çalışıyorum. Hani %99 bana yürüyor herif, tamam mı? %99 bana yürüyor da. O işte ah o kahrolası orada %1 şey payı var. Acaba normal bir manyak mı? Hani bana yürüyen değil de normal bir manyak mı? No, yürüyen manyak değil de normal bir manyak mı? Bir yandan da onu şey yapıyorum. Ya çünkü orada bir şey var ya, inkar edilebilirlik payı var ya. Yani şimdi ben ne yapıyorsun kardeşim sen bana mı şey yapıyorsun diye ortalığı ayağa kaldırsam herif şey diyecek. Ne yürümesi lan hani, neye alındın koçum sen, şey misin falan dese, hani hiç öyle bir şey yok sen alınganlık yaptığına getirse şey de yapamıyorsun. Bir şey de diyemiyorsun falan. Saçma sapan bir durumdayım. Hı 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 diye şey yaptık artık. Kestirdik saçı çıktık. Ya abi ne bileyim, bu bak şey olabilir. Yürüyebilir ya bak bunda prensip olarak hiçbir şey görmüyorum ben. Beğenmiştir, şansını denemiştir, tanımak istemiştir, yürümek istemiştir. Bu çok normal bir şey, tamam. Ben buna kızanları hatta suçluyorum aslında. Beğenmiş. Ne yapacak adam? Yani böyle her yürüyene aşırı tepki verirse insanlar birbirleriyle nasıl iletişime geçecekler, nasıl tanışacaklar, nasıl şanslarını deneyecekler yani, tamam. Yürümesinde bir sakınca yok bence. Ama bunu profesyonel bir ortamda yapması biraz sıkıntı. Yani çünkü ben aynı şeyi yaptığımı düşünüyorum, tamam mı? Müşteriyle toplantı yapıyoruz diyelim. Birisi orada bir şey yapıyor, bir sunum yapıyor, bir şey anlatıyor diyelim. Ben böyle yanımdakini dürtüklüyorum. Öyle düşün böyle. Pelin Pelin Hanım, şu an sizinle toplantı yapmaktan zevk alıyorum desem beni bitirirler. Ben bu muameleye maruz kaldığım zaman bir şey diyemiyorum ama işte o çok tatsız. Yani bunun dediğim gibi profesyonel, hadi profesyonel ortamda da yaptın. Hadi onu da kabul edelim diyelim ya abi, elinde makas var. Elinde kesici alet var, bana doğru tutuyorsun. O esnada yürüme bari. İşi bitir. Sonra ne bok yiyeceksen ye. Ondan sonra oturalım konuşalım neyse. Ya şey falan dedi adam yani böyle devam ediyor konuşmaya konuşmaya, şey dedi bir ara. Hani sen nerede oturuyorsun falan gibi bir şey dedi. Ya herif şey hani <laughs> tıraştan sonra herifi kahveye davet edeceğim <laughs> herhalde yani. Niye soruyorsun oğlum sen benim nerede oturduğumu, ne yapacaksın? Ha, buralarda oturuyorum dedim, geçtim artık. Ne kadar vakit oldu? Bir sene. Bir sene oldu mu? 7-8 ay, bir sene falan bir şey olmuştur. O zaman da çünkü çok kısa kestirmemiştim. Sadece hani baktım biraz hoşuma gitti. Uzayınca muzayınca da. Hani uzun kalsın bakalım. Hani şu yanlar arkalar, onları sevmiyorum. Onları biraz kısaltalım, önleri uzun bırakalım demiştim. Öyle olduğu için üstünden de birkaç ay geçince iyice böyle artık şey, arkası önü her tarafı çığırından çıktı. Ama berber bulamıyorum. Berber bulamadığım için de şey yapamıyoruz. Bir tımarlayamıyoruz beni yani. O yüzden söz geçiremediğim günlerde şapka takmak durumunda kalıyorum. Böyle bir müşkülatım var ya. Bir berber arıyorum. Eğer benim evimin yakınlarında bildiğiniz iyi bir berber varsa, çok da fazla bir kriterim yok. Çok da fazla seçici değilim. Yani fiyatı uygun olsun. Bir de iş üstünde bana yürümesin ya, bu ikisi. Benim bir berberden beklentim sadece bu ikisi. Bu ikisini karşılayan bir berber tanıdığınız varsa, ha bir de evime yakın olsun mümkünse. Tekliflerinize, önerilerinize açığım. Görüşmek üzere.